Reklam arası bitecek. Biz Popeyes'ları bitiremedik vallahi hocam. Aman bitmesin. Ben bu Popeyes'ın terbiyeli tavuk olayına bayılıyorum kardeşim. Çıtır çıtır, kıtır kıtır, cıvıcık maşallah. <laughs> Yalnız teker teker beyler. Nefis, nefis. Beyler, ben bu Popeyes'ın terbiye olayını araştırdım. Şu maksikovayı tekrar alayım. Tavuk parçaları taze taze seçiliyor. 12 saat boyunca özel bir baharatın içinde terbiye ediliyor. Bak bak. KAPILAN! Ayda Kimin tavuğu <sesini> lan bu? Terbiyesiz Catholic, bu terbiyesizi <laughs> kim içeri <ne> aldı beyler? Bu terbiyesizi kim aldı içeriye? Bak bak bak! Akıllı ol lan akıllı ol! Yürü! Bu ülke böyle terbiyesizi görmedi ya! Git lan git! Terbiyesiz! Ağolun çakal! Yayında mıyız? Yayında mıyız? Sayın seyircilerimiz tıpkı Popeyes'te olduğu gibi bu stüdyoda da asla böyle terbiyesiz tavuklara yer yok. Keselim. <laughs>